Kimdir o, susuz göl yatağından, vücudun kuyusuna kırılmış su fırlatan, savunmadığı kadar savunan geçmeyi, paralel evrenlere ölümlü ve yolcu? Soruyorum, rol çalmalarla oyalanırken saatler, önüme baksam niye bu çatlattığım uçurum? Geçmişim boydan boya üstü çizilmiş aşk. Niye ben seni her bulduğumda adressiz sokaklardan geçerek kaybediyorum? Sana sığınıyorum mitolojilerden, kültürlerden, tek tanrılı dinlerden, insan sana, insanlardan nefret eden ama onlara zarar vermeyen, Homo sapiens'in sivri uçlu çubuklarının kağıt imzaladığı, cinsiyetsiz gökten gelen sinyallerden dağları, bayırları üstüme çekip şatafatlı temsilinden kaçıyorum tutuşan anlamsızlığın. Yeni bir orijinali yaratmak isteyen sonsuzluk yayılır bene doğru. Sonra kurşun atağı başlar, dikenli zırh giyer saldıranlar için. Sinir hücrelerini doğaya geren tahtına kavuşur sabrın sonu. Biz orada üç kişiydik, kaburgalarımızı sıyırıyorduk. Haşereler salya dökerken kızışan mazgallardan, iç savaşa sürükleniyorduk çöl hücreleriyle. Halk, halk diye çığırtıyordu rüzgarlı metastaz. Biz, katır kervanında nektarin taşıyanlar, bataklık nilüferleri, yeşilperest betonlar, uykumuzda saklıyorduk vicdan perisini, babamızın kesik parmaklarını dikemezken arakne. Uykunun elbisesini sökmesi zordur, gözlerden aşağı kazıklı boşluktan. Yalnız rüyalarına kapı araladığı, yorgunluk unutturan iç huzura. Toz, toz, yükseklere doğru, doğrulun. Feminist bir astronot dikerken sınırsız tohumu. Her şeye rağmen e doğru, sıyırabilmektir inat, korkuyu tırnaklarından. Rüyada dile gelir ilk sözcük, sayıklar yorgunluk söylencesini.